Parçada numaralanmış cümlelerden hangileri etken çatılıdır? Arkadaşlar, etken çatılı eylemlerde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Bu ekler aynı zamanda yapım ekidir. Edilgen çatılı eylemlerde ise ıl veya ın dediğimiz yapım eklerinden yani çatı eklerinden biri mutlaka vardır. Ayrıca bu eylemlerin yapanı yani gerçek öznesi belli değildir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen bilinmektedir fiili bu cümlenin yüklemidir. Bu fiil arkadaşlar bilmekten bilinmek olmuştur. Bilinmek eylemi yapanı belli olmayan bir eylemdir. Dolayısıyla bu edilgen çatılı bir eylemdir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. İkinci cümlede geçen ünlü yazar Goethe'ye sahip olduğu şöhreti kazandıran eseridir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü eser yani bir isim olduğu için bu cümlede zaten çatı özelliği aranmaz. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Üçüncü cümlede geçen etki bırakır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Etki bırakmak birleşik yapılı bir fiildir. Arkadaşlar bu fiilde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz yapım eklerinden hiçbiri olmadığı için bu cümlenin yüklemi etken çatılı bir eylemdir. Dolayısıyla bunu alıyorum. Dördüncü cümlede geçen sebep olur fiili bu cümlenin yüklemidir. Bu fiilde de arkadaşlar ıl, ın, ış veya laş dediğimiz yapım eklerinden hiçbiri olmadığı için bu fiilde etken çatılıdır. Dolayısıyla bunu da aldık. Bizim cevabımız 3 ve 4 yani C seçeneği olur arkadaşlar. Beşinci cümleye de bakalım. Beşinci cümlede geçen gösterilir fiili bu cümlenin yüklemidir. Bu fiil arkadaşlar göstermekten gösterilmek olmuş yani ıl dediğimiz çatı ekini alarak edilgen çatılı olmuştur. Dolayısıyla buna edilgen çatılı dedik. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.